Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli insanlar, Kur'an Adına Her Şey Derneği olarak Afrika Çad ülkesinde susuz köylere su kuyusu açmaya devam ediyoruz. Allah'ın izni, sizlerin de destekleriyle beraber elhamdülillah bir köyümüzü daha su kuyusuna ulaştırmanın, temiz suya ulaştırmanın sevincini yaşıyoruz. Rabbim her bir yerlerinizden razı olsun. Yaptırmış olduğumuz bu hayratları Rabbim dergâh izzetinde kabul etsin. Kıymetli arkadaşlar, burası hem kuraklık hususunda hem de sıcaklık hususunda gerçekten çok şiddetli. Ve buradaki insanların en büyük ihtiyacı temiz suya ulaşmak. Kendi köylerinde bu şekilde bir su kuyusu yoksa civar köyleri yürüyerek su taşıma zahmetinde bulunuyorlar. Ama kendi köylerinde bu şekilde bir su kuyusu olduğu zaman da en azından o taşıma zahmeti gene evlerinde taşıyorlar ama yakın olarak o mesafeyi kısaltmış oluyoruz ve temiz su ihtiyaçlarını gidermeleri için daha rahat bir şekilde bu ihtiyaçlarını gideriyorlar. Rabbim her birlerinizden razı olsun. Elhamdülillah Allah'ın yardımı, sizlerin de destekleriyle beraber temiz suya ulaşmak her insanın hakkıdır diyerek yola çıkmış olduğumuz bu yolda elhamdülillah birçok köyümüze, yüzlerce köyümüze e, su kuyusu açılışlarımızı tamamladık. Esma-i Hüsna su kuyuları yaptık. Yaklaşık Rabbimizin doksan dokuz ismine doksan dokuz su kuyusunu tamamladık. Şimdi inşallah Kur'an-ı Kerim'in yüz on dört suresine yüz on dört su kuyusu yapacağız dedik. Ve şu anda Yunus suresindeyiz. Rabbim inşallah yaptırmış olduğumuz bu hayratı dergahında kabul etsin. Yaptırılan bu hayratlara destek olan, bugün Yunus suremizi, Yunus suresi su kuyumuzun açılmasına vesile olan buradaki abilerimize, ablalarımıza çok teşekkür ediyorum. Rabbim yaptırmış olduğunuz bu hayratı dergâh izzetinde kabul eylesin, makbul eylesin. Sizlere dünya ahiret saadetler ikram eylesin. Geçmişlerinize rahmet eylesin. Evlatlarınızı, nesillerinizi hayırlı eylesin inşallah. Elhamdülillah sizlerin destekleriyle beraber bir su kuyumuzun daha şu anda açılışını yapacağız. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber ve lillahil. Evet kıymetli müminler, kıymetli Müslümanlar. Elhamdülillah bir köyümüzü daha temiz suya ulaştırmanın mutluluğu içerisindeyiz. Rabbim yaptırmış olduğumuz bu hayrat dergahında kabul etsin.
Yürüyemem yorulurum, ateşlerde kavrulurum. Yürüyemem yorulurum, ateşlerde kavrulurum.